Bugün Tülin Hanım bize evde nasıl sushi yapılır anlatacak. Hadi hep birlikte izleyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sushi yapımındayız. Tülin Hanım, hangi malzemeleri kullandınız?
Evet, pirincimizi yıkadık. Ondan sonra güzelce suda haşlayıp demlendirdik.
Güzel.
Demlendikten sonra içine pirinç sirkesi koyduk. Sonrasında burada malzemelerimizi hazırladık.
Evet, malzemeler arkadaşlar.
Biz birazcık, evet, fazla şey olmasın diye, sert olmasın diye havuçlarımı ben haşlıyorum.
Haşlanmış.
Avokadomuz, salatamız, yeşil soğanımız, şirimimiz ve somonumuz var. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi rulomuzu yaptık.
Peki bunun eğitimini mi aldınız?
Yo, benim şöyle oldu. Bir gün bir partiye davet edilmiştim. O partide de çok sıkılmıştım. Mutfağa girdim. Mutfakta Belçikalı bir kadın oradaki şeylere, davetlilere sushi yapıyordu. Benim ellememe izin vermedi ama izlememe <laughs> izin verdi.
<laughs> Güzel.
Ben de izleyerek öğrendim. Ondan sonra kendim denedim. Ve kendi usulümce yapıyorum. Pek de yani öyle kaidesi olmuş mu vesaire değil. Kendimce yaptığım şeyi de oldukça arkadaşlarım başarılı buluyorlar ki.
Evet.
<laughs>
Beğenerek yiyoruz.
Deniz görüntüsü yıkıyorlar arkadaşlar.
Çok beğenerek yiyoruz.
Beğenerek yiyoruz.
Evet.
Şöyle ne yapıyoruz?
Sarmadan daha kolay gibi gözüküyor.
Burayı kapatıyoruz. Son uç kısmını açık bırakıyoruz. Suyla arada böyle alıp
Pirinç tuzsuz galiba, değil mi?
tuzsuz, evet tuzsuz çünkü şirimi bunlar içine koyduğumuz şeyler.
Tuzsuz. Evet.
Bir de soya sosla sos hazırlayacağız. Wasabi. Ondan sonra zencefil turşusu. Onlar tuzlu olduğu için soya tuzumuz tuzlu ki ben biraz tuzu azaltılmış kullanıyorum. Ondan sonra afiyetle yiyoruz. Bir aralar kendi sushi'ni kendin yap partileri düzenliyor idim.
Oo, ilerletmişiz.
Ondan sonra arkadaşlarıma öğrendiğimi öğretme gibi bir
Şu anda bütün YouTuber takipçileri öğreniyor.
evet, öğreniyorlar. Gördüğünüz gibi her yeri bu şekilde kapladık. Bu kısmı açık bıraktık. Ondan sonra yok, ince gördük.
Evet, çok kalın olmuyor gördüğünüz gibi. İnce.
Eğer şeyse böyle hafif ezip düzeltebiliriz. Açıklık kalmayacak. Gördüğünüz gibi. Sonra da malzemelerimizi koymaya başlıyoruz.
Hepsinden koyuyorsunuz galiba.
Vallahi nasıl ne arzu ederseniz, gördüğünüz gibi ben hafif haşlanmış şey kullanıyorum.
Tabii karidesli de yapılıyor. Değil mi? Ahtapot konuyor arkadaşlar.
Karides kullanmıyorum.
Karides konuyor.
Karidesli şurimi kullanabiliyorum. Çünkü bunların esas o karides vesaire üstüne yapılabiliyor.
Ben şöyle gördüğünüz gibi salatalık, işte soğan, bunlar etten yapılmış olan.
Böyle deniz börülcüsü arkadaşlar. Ege usulü. Burada da çekeyim.
Şöyle gördüğünüz gibi malzemelerimizi koyduk. Hatta ben zengin kullanıyorum.
Avokado.
Normalde 2 ya da 3 malzeme koyarlar. Ama ben zengin yapmayı seviyorum. Gördüğünüz bol malzemeli. Ve buradan ne yapıyoruz? Ellerimizi alıyoruz ve şöyle bir kıvırdık. Sonra bunu hafifçe, sonra böyle hasırınız her yerde satılıyor artık.
Gayet kolay gözüküyor.
Şöyle yuvarladık.
Peki bu malzemeler Türkiye'de bulunuyor herhalde, şu yosunlar.
Tekrar sıkıştırdık. O yüz, evet artık büyük marketlerin hepsinde, reyonlarda gidip.
Artık bulunuyor.
Sonra bunu ne yapacağız? Bunlar böyle şey olduğunda uçlarını keseceğiz. Ortadan keseceğiz. Ve ondan sonra 3 parça içinde önce ortadan, ama önemli olan şey püf noktası, bıçağınızı ıslatacaksınız ki yapışmasın.
Evet arkadaşlar, evde sushi yapabilirsiniz. Hem de ekonomik olur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz.
Çin yeterince dolu değilmiş gibi.
Üstüne soslar,
Aynı zamanda susam yağı, bal ve soya sosuyla da yaptığımız özel bir sosumuz da var.
wasabi, zencefil turşusu.
O Çin yemekleri de çok güzel.
Evet, bakın soslar, teriyaki, istiridye sosu,
Gül bize iki kere davet ettiydi. Onların otelin içinde var ya Çin restoranı. Allah'ım ya.
tuzu azaltılmış.
Yedikçe yesim geliyor. Ustaları Çinliymiş.
Evet, hepsini büyük
Sorma.
Jack şey yapmıştı ya onlara.
marketlerde bulabilirsiniz.
Ha.
Evet, sushilerin son hali arkadaşlar. Bitmiş hali böyle.
We can do garlic and olive oil sauce.
The brain.
Evet, masamızın son hali.
We have at least to have a little bit conversation in English.
Bilmiyor İngilizce.
Evet.
Ben biliyor zannediyorum oğlum.
Hayır canım, hiç bilmiyorum.
Aa.
Tabii bilmiyorum.
Daha eğlenceli. Ben de diyorum nasıl ben diyorum.